Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle birlikte araba oyunu Car Simulator Escalade Driving oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jipimiz var. Her yeri siyah arkadaşlar. Şöyle size tipimi de göstereyim. Tipimi görebiliyor musunuz? Yok görüntüle. Şu lastik ay camları şey yapayım çünkü siyah. Her yeri siyah yapmıştım. Biliyorsunuz jipler her yeri siyah olması lazım. Öyle olması lazım değil de ben siyah yaptım, her yeri siyah olsun diye. Şimdi şey gelecektik. Şöyle eskiden benim sakallarım böyleydi. <laughs> Eskiden sakallarım böyleydi. Şimdi şöyle gelelim yine camları bir şey yapalım. Bir de şey yapayım, beyaz yapayım full. Dur şöyle. Arabanın her yerini şimdi beyaz yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet yaptım. Şimdi lastikleri de beyaz yapayım. Bakalım nasıl oldu. Sizce arkadaşlar güzel oldu mu? Bence siyah gibi fazla güzel olmalı. Şimdi siyah geri döneceğim. Renk. Siyah. Cam. Hocam şurada cam. Evet cama direkt hemen. Klasik yaptık. Hemen. Plakamız 34 Paş 47 yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar oyunu size tanıtacağım. Lastiği işte filan filan mudur. İşte iç şeyini yapayım arkadaşlar. Burada kornası var. Teyp var. Müzik çalıyor ama şu an açamayacağım. Camları şöyle açalım. Dur şuradan açayım. Şuradan bütün camları. Şöyle, ben camı açtım ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Dur açamamışım. Ha, yarım açmışım. Kapattım. Full açayım. Full açıldı mı? Full açıldı şu an. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şu an açıldı camımız. Şuradaki tam hız işte şu an hani şurada şey oluyor. Mesela ben el frenine bakayım. Hani şurada işte bir oynayan var ya, yani 1 2 3 oluyor işte arabanın hızını ölçüyor. İşte onun tam bir aşağısında arkadaşlar tam bir tane kırmızı şey var şöyle gördüğünüz gibi. Onu basınca durun şöyle şöyle basıyorum. Şu an ona basıyorum. 3 2 1. Şu an basayım. Şu an gitti arkadaşlar. Hatta şu sadece camlarda olmuyor. Dur şöyle yapayım. İlla camlarda da olabiliyor arkadaşlar. Şöyle bunu da açayım. Bunu da açayım. Hatta burası da var arkadaşlar. Benzin doldurma yeri. Ondan sonra şu iki kapı var. Burası da bir de şu an şey açacağız. Evet kaportayı.
Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aracın her yerini açtık. Yani tam benzin kutusu şeyine bile şurada küçük gördüğünüz gibi. Şu an kırmızı düğmeye basacağım. Şu an her şey kapanıyor. 3, 2, 1. Kapandı gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Yolumuza devam edelim. Şu kapılarda dolu. Ay zaten göstermiştim bunu. Şimdi şurada bir tane kadın var. Hemen onu alıp onu yerine götüreyim. Hoppala. Şöyle alayım. Şöyle biraz şöyle durayım. Heh, tamam. Şu biraz ay da sen neden çarpıyorsun? Beni görmüyor musun ya? Abicim insan görüyor beni ya. Şuraya gelsin de bir de bana çarpıyor falan. Öf be. Neden şey yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Bu ben video çekmediğim zamanlar arada bir oynuyorum, oyuna giriyorum. Duruyor. Tam kız alacakken gidiyor. <laughs> Ekran gidiyor. Ay ekran diyorum. Araba gidiyor. Neden çarpıyorsunuz anlamıyorum. Oo ama. Abicim arabanın frenleri var. Burada duramaz mısın ya? Ya görüyorsun ya. Buyurun hanımefendi geç. Yok abicim bu nedir ya? Şuraya binemiyor muyum ya? Abicim ya vallahi billahi ya. Ben bir çare buldum abi. Ne çare? Şunu alacağım şimdi seni. Şuradan aldım. Gel. Ay ona bakmayacaktım artık ya. Kaldırıma çıkacaktım alacaktım ama artık yani yuh dedim yani. Bu kadar da yani beklenilmez ama yani. Geleyim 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 geleyim. Hoppala. Şu Allah Allah kız balığıyla geçildik. Bir de araba geri geri gidince çok yavaş gidiyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Birazcık daha hızlı da. Ben yavaş geliyor. Belki de size göre hızlıdır arkadaşlar yani onu bilemem. Arabam gördüğünüz gibi çok iyi. Şöyle bir dönelim. Arabanın aslında ben araba çok yüksek yapmıştım şu an ben arabayı. Araba dönünce araba devriliyordu. Onun için biraz arabayı kısalttım diyorum ya. Biraz alçalttım çünkü kaza yapmayayım diye yani. Araba şöyle dönüyordum, bildiğin araba gidiyordu. Ağırlık sağa gidiyordu, sola gidiyordu. O sürece gidiyordu. O ben bunu çok, çok severim. Hadi bakalım yapalım. Hop şu bir. Of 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 of. Üf. Şu iki. Uy, hareketim çok güzeldi ama işte yapamadım ben sonuncusunu. Kalkan herhalde. Aynen kalkan. O kendileri kalkıyor arkadaşlar. Kalktı gördüğünüz gibi. Şunu da tamamlayalım. Hop Allah.
Evet, tamam. Şöyle o zaman hızlıca geleyim. Geçer ya. Geçmezse de bir şey olmaz artık. Hop ama geçer. Of, çok güzel geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi de benzin alayım şöyle. Biraz iç kameradan da söyleyeyim. Benzin. Oo, benzin bayağı düşmüş. İyi ki de burada benzin şeyi var. Ve doldurduk arkadaşlar. Güzel. Şöyle geri gelelim. Hiçbir ayna da gözükmüyor ya. Şuraya baksak gözükmüyor. Artık kendi imkanlarımla şey yapacağım. Hop hop hop. Şöyle Allah çarptık herhalde ama o kadar da olsun. Hiç ama ayna yok ki ya hiç. Tamam şöyle dur. Şöyle herhalde olsa daha iyi olacak. Evet, frene basayım şimdi görece oldu mu? Birazcık daha şöyle, tamam. Birazcık da ileriye geleceğim. Ve tamamladık herhalde. Bakalım. Yok, çok ileriye gelmişim ve oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.